Yani millet beni sevsin diye okudum mu? Okudum. Sevgi arttı mı? Arttı. Ne okudum? Var Mecmuatül Ahzab'da e, Gümüşhanevi Hazretleri'nin kitabıdır. Orada üç ciltlik kitaptır. O kitaptı. Orada bir dua var. Günde on kere okunuyor. Günde on kere okursan bütün millet peşine düşer. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme sekhirli ve meyyilli ve zibli kulûbe ibâdike ecmaîne minel insi vel cinni ve zibli havâtirahum bil muhabbeti dâimetil kâimeti aled devam bi devamil leyli ven nehâr ve ente mukallibul kulûbe vel absâr ya aziz ya gaffâr ya celil ya cebbar ya mu'in ya settar unsurni nasran azîzâ ve iftah li fethan mubînâ ve ahdül a'dâi hizlânen kebîrâ fedemmernâhum tedbîrâ bi rahmetike ya erhamer râhimîn ve selâmun alel murselîn velhamdülillâhi rabbil âlemîn. Yazayım mı? Ha, ne kadar işinize gelir, kimi dolandıracaksınız peşinize bakalım. Ama size yazmaya gelmez. Ben peşime dolanandan öyle pek istismar etmem. Siz sonra işi karıştırırsınız mı? Ya Rabbi diyor, bütün kullarının kalplerini sevgiyle, meveddetle, muhabbetle bana müsahhar et. Onda gecenin gündüzün devamıyla ardı arkası kesilmeyecek şekilde beni sevsinler. Gö- kalpleri gözleri çeviren sensin. İşte dua böyle. Bana yardım et, düşmanlarımı rezil et, rüsvay et. Sonra biz onları helak ettik ayetini okuyor. Bunu günde on kere okusa diyor, kabul görür. Başka da e, bazı vitler var. Okumadım değil. E neden? E, çünkü bizim sevilmemiz neye yarar? Adam bizi severse dinler. Dinlerse ne duyar?